Rahmete açılan kapılardan bir kapı. Sevgili Peygamberimizin buyurdukları gibi, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve onu öğretendir. Bu şiarla hizmet yoluna koyulan ve ömrünü Kur'ani hizmete adayan koca yürekli insanlar. Her ayeti rahmet ve şifa kaynağı olan mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'in daha çok okunması ve okutulması için nesilden nesile başlatılan hizmetler. İşte bu hizmetlerin bir şubesi olan İstanbul'da maneviyat dolu bir mekan. Özgür Vakfı ve bu vakfa bağlı Kur'an kursları. Özgür Vakfı temelinde himmet ve maneviyat, hedefinde Allah rızası olan nadide bir kuruluş. Bu kuruluşun manevi mimarı ve onursal kurucusu, maneviyatın himmet pınarı Eşşeyh Es-Seyyid Hacı Hafız Mustafa Özgür Hoca Efendi. Kendileri de hafız olan Eşşeyh Es-Seyyid Hacı Hafız Mustafa Özgür Hoca Efendi, sahip olduğu Kur'ani ilim ve aydınlığı gelecek nesillerin de istifadesine sunmak üzere manevi himmet ve destekleriyle Kur'an kursları inşa edilir. Hedefinde Allah rızası olan ve maneviyat dolu nesillerin yetişmesi gayesiyle kısa zamanda kurslar yapılır ve hizmete başlar. Bu hizmetlerin öncüsü ve vakfın manevi kurucusu olan Şeyh Hafız Mustafa Efendi, 1938 yılında Kars'ın Susuz ilçesinin Kayalık Bendivan köyünde dünyaya gelmiştir. Babası Hacı Ruşen Efendi, annesi ise Şehriye Hanım'dır. Eşşeyh Hafız Mustafa Efendi 12 yaşında hafızlığa başlamış, 14 yaşında da hafızlığını bitirerek zamanın müderrislerinden olan Oflu Hacı Muhammed Sula ve oğlu Hacı Hüseyin Sula Efendilerden fıkıh, hadis ve Arapça dersleri almıştır. Askerlik görevini sürdürürken tanıştığı bir arkadaşı ona Eşşeyh Es-Seyyid Hacı Mustafa Hayri Baba Hazretlerinden bahsetmiştir. Askerlik görevi bittikten sonra o zamanlar Hayri Baba Hazretlerinin Kars'taki müritlerinden Hacı Nazım Efendi'nin vesilesiyle mektupla Ankara'da ikamet eden Hayri Baba'dan tarikata intisap dersi almıştır.
Tarikat-ı Kadiriye'nin Halisiye koluna bu şekilde intisap eden Hafız Mustafa Efendi, 4 yıl boyunca hiç şeyhini görmeden sadece mektupla irtibat sağlayarak intisabını sürdürmüştür. Bu 4 yılın sonunda Ankara Etlik'te oturan şeyhini ziyaret edip karşılıklı olarak tanışıp görüşme lütfuna nail olmuş ve bu uzun süren hasret sona ermiştir. Bu ilk görüşme esnasında Şeyhi Hayri Baba Hazretleri kendisine Kars'ta tarikata intisap dersi vermeye ve halkayı zikir çektirme izni vermiştir. 30 yıl süren hocalık görevi esnasında şeriattan ve bağlı olduğu tarikatten ödün vermediği için o dönemin müftüleriyle anlaşamayıp görev yaptığı zaman zarfında sık sık bir camiden diğer bir camiye tayin edilmiş ve ancak görev yaptığı 5. camiden emekli olmuştur. Görev yaptığı 30 sene boyunca tarikata verdiği hizmetlerden ve kazandırdığı sayısız müritlerden dolayı şeyhinin teveccühünü kazanan Hafız Mustafa Efendi, Hayri Baba Hazretleri ile karşılaştığı ilk andan itibaren Tarikat-ı Kadiriye-i Halisiye'de aktif görevlere tayin edilmiş olup vefatından hemen önce Şeyhi Hayri Baba tarafından tam icazet verilmiş olan 8 erkek halifeden birisi olarak taltif edilmiştir. Bu manevi hizmetlerine 1993 yılında kurduğu Özgür Vakfı'nı da ekleyerek Müslümanlar arasında yardımlaşma ve dayanışma hizmetlerinde de öncülük etmiştir. Kendisi halen İstanbul'un Esenyurt beldesinde yaptırdığı Kadiriler Mescidi yakınında ikamet etmektedir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kendilerinin manevi makamlarını yüceltsin ve himmetlerini de üzerimize daim etsin. İşte maneviyat ve hizmetlerle süslenmiş bu güzide faaliyetlerden biri Özgür Vakfı ve Kur'an kursları. Esenyurt Yeşil Camii Erkek Kur'an Kursu ve Büyükçekmece'de bulunan Kız Kur'an Kursları bünyesinde yetişen genç hafızlar. Yeşil Camii Kur'an kursunda yetişen hafızlar yüzüne, kıraat, ezber ve bunun gibi aşamalardan geçerek hafızlığını tamamlamaktadır.
أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الفاسقون.
Olmadı, bir daha. Ve men yekfur bihi.
ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
يا بني إسرائيل اذكروا ni'meti التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın mustakim. Tenzilel azizir rahim. Litunzire kavmen.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ataakum min kulli ma sa'altumuh ve in ta'uddu ni'met.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul amennâ billahi ve mâ unzile aleyna ve mâ unzile alâ İbrahim ve İsmail ve İshâka ve Yakub vel esbâq.
4 derslik olan bu kursumuzda kurs hocalarının hassas çalışmalarıyla genç hafızlar eğitimlerini başarıyla bitirmektedirler. Hafızlık eğitimiyle birlikte imamet, hatiplik, vaizlik, müezzinlik gibi cemaate öncülük yapabilecekleri dini görevleri de öğrenmektedirler.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estaizu billah. İnnemel mu'minûne ihve. Sadakallahul azim. Değerli cemaat, okuduğum ayeti kerimede Yüce Allah kardeşliğin öneminden bahsetmektedir.
Bunların yanı sıra rehberlik hocaları yatılı kalan öğrencilerle görüşerek onların bireysel sorunlarıyla yakından ilgilenmektedirler. Gün içinde yapılan hafızlık eğitimi dışında genç hafızlar sosyal ve kültürel faaliyetlerle sosyal hayata hazırlanmaktadırlar.
Yalnızca hafızlık eğitimiyle sınırlı olmayan ve yazlık öğrencilerin de olduğu Yeşil Camii Kur'an kursunda Kur'an eğitimi alan çocuklar da bulunmaktadır. Üstelik bu çocuklar bir yandan Kur'an-ı Kerim'i öğrenirken diğer yandan itikadi bilgiler ve Peygamberimizin hayatını öğrenmektedirler. Büyükçekmece Kız Kur'an Kursu bünyesinde ise kız çocukları hafızlık eğitimi alarak örnek bir eğitim modeli çizmektedir. Bu kursları görmek üzere yurt içi ve yurt dışından gelen ziyaretçilerin misafir edilmesi Kız Kur'an Kursu'nun örnek bir kurum olduğunu göstermektedir. İşte bu ve daha fazla hizmetlere imza atan ve hizmetleri daha çok yayılması için çalışan Özgür Vakfı Kur'an kurslarının takdire şayan faaliyetleri. Şeyh Hafız Mustafa Efendi'nin manevi kurucu ve rehberi olduğu bu ender hizmetlerin devamını Allah'tan temenni ve niyaz ederiz. Mevlam amacı Allah rızası olan bu gibi hizmetlerde muvaffakiyetler nasip eylesin. Amin.